Bromu direkt jantlarla görmeyi beklemiyordun herhalde. Önce bir hayal edin bakalım, eski jantla ve yeni jantla nasıl durur? Hayal edemediniz mi? Ben de edemedim, o zaman hep birlikte görelim. Sizce nasıl, arada bir fark var mı? Bir de diğer taraftan görelim. Arkalarda takılınca Brom'un kaderi değişecek gibi. İşte Brom yeni jantlarıyla sahnede. Pardon, yeni jant ve lastikleriyle.
Buraları yıkılıyor, benden yıkılıyor. Dedikodu kazanı yine patlıyor.
Lastik basınç sensörlerimizde yeni jantlarımıza aktarıldı. Eski jantları pek özlemeyeceğim sanki. Hırçın kızım artık daha hırçın.